Evet, burası Kayaköy. Eski Rum evleri burada yaşamış. Şöyle çekeyim. Kayaköy ören yeri. Kilise on dokuzuncu yüzyıl. Aşağı kilise on dokuzuncu yüzyıl. Evet, eski Rum evleri. Milattan önce üç binlere kadar gitmesine rağmen mevcut kalıntılarda milattan önce dördüncü yüzyıldan daha eskiye giden buluntu henüz ele geçmemiştir. E, buraya girmek için müze kartınız olması lazım. Haberiniz olsun da buraya gelmek isteyenler varsa, içerisini gezmek istiyorsanız müze kartınızın olması lazım. Yoksa giremiyorsunuz. Evet, burası şöyle bir konaklama yeri. Gözlemeleriyle meşhur.
Sakın döveceğim seni he. Ödeyip sorma bakalım tamam.
Evet, şurayı şöyle çekeyim. Şimdi sağda eski Rum evleri var. Biraz sonra onları daha yakından çekeceğim. Evet, şöyle şuraya geçelim. Yakın çekim yapayım. Eski Rum evleri buradan gözüküyor zaten. Şöyle yakınlaştıralım biraz. Kayaköy Hayalet Köy de deniyormuş şu anda. Turan olmadığı için. Çok eski.